Merhaba arkadaşlar. Biz bugün sandalye kapmaca oynayacağız. İrem, Çınar ve Çağlar.
Anne. Ben de.
Müzik açacağım. İki tane sandalye var. Müzik durduğunda sandalyeye kim oturamazsa o yanacak. Bakalım kim kazanıyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Haydi bakalım. 1, 2, 3. Başlayalım.
Şarkı muhteşem olmuş.
<laughs> Evet.
Ya!
Çağlar oturamadı. Tamam. Şimdi sandalyenin birini çıkarıyoruz.
Ya hayır.
Tek sandalyeyle Çınar ama tek sandalyeyle Çınar ve İrem dönecek.
Hadi kardeşim. O zaman kardeşim yapsın benim. Hadi. Hadi kardeşim benim yapsın.
Bakalım bu sefer
Hayır anne, kardeşim yapsın. O ağlar.
müzik bir dahakine de oynar. Müzik durduğunda kim oturamazsa tamam olsun.
Hayır anne, hayır. İlk peki bir.
Hadi müzik durduğunda kim oturamazsa bu sefer o kaybediyor.
Hayır. Şöyle olsun.
Hazır mısınız?
Anne biz çarpışta oynamamıştık.
1, 2, 3. Başlayalım.
Hadi şöyle dönün. Teyze sen dönme.
Ya müzik durmadı daha. Öyle sandalyenin önünde durmak yok. Otur. <laughs> Ne oldu? Ama abin oturdu.
Hadi sen otur kardeşim.
Evet, Çağlar kazandı.
Kardeşim kazandı. Çak sen kazandın. Tebrik ederim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bir daha, bir daha, bir daha. Arkadaşlar kardeşim ağlamasın diye ben yaptım. Görüşürüz. Bir daha.
Hoşça kalın. Tamam, bir daha.